Doğru yerde ve doğru zamanda edeceğiniz sabırlar size ciddi karlar getirebileceği gibi yanlış yerde ve yanlış zamanda edeceğiniz sabırlar ise ciddi zararlar getirebilir. Kripto sektöründe doğru yerde doğru zamanda mıyız yoksa yanlış yerde yanlış zamanda mıyız sorularını anlayabilmek için trendin hangi yönde olduğunu ve makro yapının nasıl bir durumda olduğunu bilmeniz yeterli olacaktır. Eğer trendi ve makro yapıyı iyi anlarsak burada düşüşler bizlere aslında alım fırsatları olarak karşımıza çıkacaktır. Peki şu an yaşanan düşüşler bizlere neyi ifade ediyor? Makro yapıda nasıl gelişmeler var? Kripto para sektöründe bu makro yapıda nasıl bir etkilenme söz konusu? Bu video içerisinde işte bu soru işaretlerine cevap bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Güzel bir video olacak. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Yine videomuzu ön plana çıkarabilmek adına beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Makro yapıyı anlarken arkadaşlar dünyada para basılıp para bolluğu olup olmadığını anlamamız gerekiyor. Şu an kripto para sektöründe en önemli konulardan bir tanesi bu. Bir bitcoin eşittir bir bitcoin felsefesi dünyanın tabanına yayılana kadar maalesef şu an bir bitcoin eşittir dolar karşılığını daha fazla ön plana çıkarmak durumundayız. Tabii ki biz en fazla teknolojisiyle ilgileniyoruz fakat şu an finansal piyasalarda Bitcoin'in ücretini, karşılığını konuşabilmek için doların nerede olduğunu ve dünyada ne kadar dolar olduğunu bilinmesi gerekiyor. Hal böyle olunca da doların sahibine yani ABD tarafına ve dolar basan kurum olan Merkez Bankası Fed'e nasıl aksiyonlar aldığını anlamamız gerekiyor bu kurumun. Ve şu an baktığımız zaman bir parasal sıkılaşma sezonunun sonuna geldiğini görmekteyiz ve bu saatten sonra artık parasal genişlemeye doğru, faiz indirimlerine doğru bir dümen kırdığını, bir pivot hareket yaptığını görmekteyiz ABD Merkez Bankası'nın. Hal böyle olunca da makro yapıdaki görüntü ve trend artık parasal bolluk olacağını, önümüzdeki süreçlerde daha fazla dolar olacağını ve bu piyasadaki dolarlarla beraber riskli piyasalar başta olmak üzere yatırımların yoğunlaşma potansiyelinin çok yüksek olduğunu görmekteyiz. İşte bu sebepten dolayıdır ki düşüşler aslında hem kripto para sektöründe hem de diğer hisse senetlerinde, endekslerde vesaire alım fırsatı olarak karşımıza çıkar. Tabii ki burada piyasayı yorumlarken birçok endekse bakmamız lazım. Kripto para sektöründe de en önemli endekslerden bir tanesi halving arkadaşlar. Halvingler Bitcoin'in döngülerini ifade ediyor ve burada Bitcoin'de bir yarılanmaya geldiğimizi, son 3 ay kaldığını neredeyse belirtmek isterim. Bu halving dönemlerinden sonra Bitcoin'de özellikle 1-1,5 senelik bir yükseliş gözüküyor background'a baktığımız zaman ve şu an 2024'ün ilk çeyreğinden sonra bu halving döngüsünün çalışmaya başlayacağını geçmiş verilere baktığımız zaman tahmin ediyoruz. Ve burada 2025'in ilk çeyreğini, hatta 2025'in ortalarına kadar kripto para sektörü Bitcoin önderliğinde bir yükseliş sezonu yaşaması gerekiyor. Çünkü daha önceden biz bunları yaşadık. Hatta şöyle bir bilgi de vermek isterim. Fed'in yani ABD Merkez Bankası'nın para basmaya başladığı dönemler genel olarak Bitcoin'in halving dönemlerine denk gelmiş ve şu anda böyle bir sezon ile karşı karşıyayız. Bu da demek oluyor ki yeni yüksek seviyeler Bitcoin'de beklenmeli ve bundan sonra gelecek düşüşler, bundan sonra gelecek korku senaryoları alım fırsatları olarak değerlendirilmeli. Tabii endeksler dedim. Bu endeksler sadece halvingde kısıtlı değil. Şu an piyasaların yoğun olarak beklediği spot Bitcoin ETF onay haberi karşımızda duruyor. SEC tarafına şu an bu konuda bağımlı olduğunu ETF tarafının belirtmek isterim. SEC'nin kripto para sektörüne karşı, kripto para yatırımcılarına karşı çok da fazla iyi niyetli olmadığını net bir şekilde görüyoruz. Aslında burada SEC bir parantez içinde, bu parantezin bir de dışı var. ABD gizli devleti arkadaşlar. Bu ABD gizli devleti arka taraftan SEC Başkanı Gary Gensler'a bir şeyler fısıldıyor ve bu fısıldama neticesinde de belli başlı kararlar alınıyor. Biz bugüne kadar SEC'nin kripto paralara sürekli darbe vurduğunu gördük. Fakat işin içine çok büyük şirketler girdikten sonra bu fısıldamaların değişebileceğini de artık düşünüyoruz. Burada BlackRock şirketi 7,5-8 trilyon dolar gibi bir bakiyeyi fonu yöneten bir şirket. Bunun gibi birçok firma şu an spot Bitcoin ETF başvurusu yaptı. Yani hem SEC tarafında hem de ABD derin devleti tarafında, yani SEC'ye fısıldayan kişiler tarafında bir baskı var. Bu baskı neticesinde de artık spot Bitcoin ETF'inin onaylanmama gibi bir durumu söz konusu olamaz. Çünkü burada BlackRock gibi şirketler aslında fon yönetirken dünyadaki bu paranın birçoğunu da yöneten şirketler ve baskı kurma ihtimali çok büyük olan şirketler. Hatta şunu da düşünebiliriz. SEC'nin kulağına fısıldayan kişiler içerisinde de bu BlackRock yönetimi içerisinde bulunan kişiler olabilir. Yani derin devlet eşittir BlackRock diye biliriz ki böyle söylemlerde piyasalarda oldukça fazla var. Bu fonlar çok yüksek fonlar arkadaşlar. Yani demem o ki 2-2-4 bu spot ETF'ler onaylanacak. Tabii ki ertelenme ihtimali söz konusu olabilir. Benim şahsi görüşüm onaylanmama gibi bir durum olmaz. Yani reddedilme olmaz. Fakat teknik aksaklıklar gösterilerek bir öteleme gerçekleştirilebilir. Bunu zaten daha evvelinden de konuşmuştuk. Bu da 2024 yılı içerisinde çözülecek bir konudur. Ertelenme olursa da zaten bu konuyla ilgili herhangi bir problem yaşamayacağımızı belirtmek isterim.
Hal böyle olunca da arkadaşlar düşüşler, korku senaryoları Bitcoin başta olmak üzere dediğim gibi kripto para sektöründe altcoin'lerde alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bugün tepeden alamadığınız projeleri, değil mi, dipten alma fırsatı bir şekilde ayağınıza geliyor. Fakat korku senaryoları da bir tarafta olduğu için acaba soru işaretleri oluyor. Ama arkadaşlar bakın videonun başında da söylediğim gibi trend nereye gidiyor, dünya nereye gidiyor, makroekonomi nereye gidiyor, bunların cevaplandırılmasını yaptığımız zaman aslında parasal anlamda dünya bir genişlemeye gidiyor. Tabii ki önden fiyatlanan bazı konular oldu. Yani spot Bitcoin ETF'i önden fiyatlanmış olabilir Bitcoin tarafında. Bunun bir geri çekilmesi, düşmesi olabilir. Fakat bundan sonra tekrardan trend yukarıdır. Böyle olmak zorundadır. 2024-2025 sezonunda şu anki görüntü itibariyle böyledir. Farklı makroekonomik olaylar ortaya çıkar. Hiç istenmeyen, hiç beklenmeyen durumlar ortaya çıkar. Zaten biz güncellemelerimizi bunlara bağlı olarak değişiklik yaparız. Fakat şu an ortada böyle bir durum olmadığı için kötü de konuşmanın manası yok. Ben bu şekilde düşünüyorum. Tabii şu an Bitcoin dominansında, hakimiyetinde, pazar yerinde bir yükseliş söz konusu. Altcoin'lerde bir düşüş görüyoruz. Birazdan grafiksel baz olarak da bunu inceleyeceğiz. Bu da ne demek arkadaşlar? Spot Bitcoin beklentisi varken aslında piyasada para da çıkmıyorken dominansın yükselmesiyle beraber altcoin'lerdeki likiditenin Bitcoin'e doğru kaydığını görüyoruz. Bu da bizlere Bitcoin'in birazcık altları ezmeye devam edebileceğini söyler. Birkaç video evvel anlatmış olduğum senaryoya doğru gidebiliyoruz yani. Hani hiç beklemiyorum diyen arkadaşlar var ya Bitcoin'de 70 dominansını. İşte bakın eze eze geliyor %55'ler seviyesine. Buradan 70'e gitmesi de yani olabilecek bir şey. Spot Bitcoin ETF'i onaylandıktan sonra kurumlar, kurumsallar, bankalar, büyük işletmeler, büyük isimler Bitcoin'e girmeye başladığı zaman buradan şirketler Bitcoin almak zorunda olacak. Bitcoin aldığı zaman da fiyat yükselecek ve dominasyon da yükselecek arkadaşlar. 70 seviyelerine kadar altcoin'lerde bakın ayağıma kadar gelen bu fırsatları ben değerlendiriyorum. İşte dolar maliyeti ortalamasının gücü aslında burada çıkıyor. Ben kademeli bir şekilde topladığım için düşüşlerde ben etkilenmiyorum. Hatta bu düşüşler benim için fırsat niteliği taşıyor. Peki grafiksel olarak bizler neler görüyoruz piyasada? İsterseniz bir de hızlı bir şekilde bunları inceleyelim. Bitcoin'in dominans tarafına baktığınız zaman bir hafta 10 gündür yükselen bir trend söz konusu. Bakın şu trendin tepesine doğru tekrardan bugün itibariyle attık. Şu an %54 seviyelerinde bulunuyoruz. Bahsetmiş olduğum senaryo şuydu arkadaşlar. Grafiği büyüttüğümüz zaman Bitcoin dominansında şöyle 70-73 seviyelerine doğru bir yükseliş gelme ihtimaliyle karşı karşıyayız. Bu 2021 top seviyelere çıktığımızda o 69 bin dolar seviyelerindeki direnç bölgesine doğru gidebilir. Yani buraları daha önce gördük. Tekrar niye görmeyelim? Burada bir strateji belirlemek gerekiyor işte. O yüzden ben bu seviyelere gelene kadar altcoin'lerde toplama işlemi yapacağım. Tabii ki hedeflerime ve makro yapıya bağlı olarak bunlarda bir değişiklik yapabilirim. Bu söylemiş olduğum senaryo şu an devam edebilir. Şu an Bitcoin'de Dominans bazlı olarak direnç bölgesi %59 bantlarıdır. Yani kısa vadeli bir düşüş yaşayacaksak veya altcoin'lere geçiş yaşayacaksak bu bölgeden yaşanma ihtimali söz konusu. Bitcoin grafiğine geldiğimiz zaman akümülasyon bölgesinde olmaya devam ediyoruz. 41.000 dolar ile 48.000 dolar aralığı akümülasyon bölgesi şu an itibariyle. 48 mi 41 mi, bunların hangisini patlatacak soru işaretini de ayın 8'i ile 10'unda SEC'nin vereceği karara bağlı olarak göreceğiz. Tabii ki erken olabilir veya ayın 11'ine de sarkabilir, böyle söylemler de var. Fakat takip edeceğiz. Sonrasında neler olacağını hep beraber göreceğiz ve aksiyonları bunlara bağlı olacak. Bizim yatırımlarımızın çok büyük kısmı uzun vadeli spot bakiyelerden oluşuyor arkadaşlar. Bu yüzden böyle kısa düşüşler, yükselişler bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Benim şahsi görüşüm bu şekilde. Bakınız bakiyeleri 3'e 4'e katladıktan sonra bunu söylüyorum. Ancak kısa vadeli yaptığımız işlemlerde tabii ki kar realizasyonu yapıyoruz. Burada tabii piyasada şu söylemler çok fazla dönüyor ya arkadaş. Hani zarara geçtiğin zaman ben uzun vadeli yatırımcıyım. Hatta bunun şaka videoları falan da çıkmış vaziyette. O şaka bir tarafa, küçük yatırımcının gerçekten yapması gereken konu bu. Bir de videonun başında söyledim ya arkadaşlar. Doğru zamanda doğru yerde olmak. Yani şimdi sen 69 bin dolarda yatırım yapmaya başladığını varsayalım. Buradan yatırım yapmaya başladığın zaman sen 3 yıllık bir döngünün içerisine girdin ve düşüş döneminde tepeden yatırım yapmaya başladın. Aslında yanlış yerden yatırım yapmaya başladığın için senin kar realizasyonu yapman epey bir uzun sürecek. Kar yapacak mısın? Yapacaksın. Fakat yanlış yerden girdiğin için uzun sürecek. Fakat bakın şu dönemi gördükten sonra piyasalarda düşüş olduğunu gördükten sonra, kan revan olduğunu piyasaların gördükten sonra yatırım yapmaya başlarsan sen kara geçme ihtimalin ve zamanın çok daha yakın olacaktır. Söylemek istediğim şey de buydu. Solana'yı bir inceleyelim. Solana'da bakıldığında şu destek bölgesi olan 104 dolarların kırılmasıyla beraber fiyat aslında şu an 78-80 dolar seviyelerini istiyor arkadaşlar. Buraya bir düşüş görebiliriz. Olur da bu taraflara bir kayma gerçekleşirse de güzel bir al bölgesi olarak çalışabileceğini buranın düşünüyorum. Ek olarak bir de Ripple XRP'yi göstermek istiyorum. Burada bir trend oluşumu söz konusu. Tabi kendinden beklenilen performansı veremeyen bir XRP ile karşı karşıyayız. Açık konuşmak lazım arkadaşlar. Yatayda 0.56 destek bölgemiz. Trend bazlı olarak da 0.50-0.51 dolar seviyeleri destek. Burada uzun vadeli yatırımcıların desteklerde kademeli bir şekilde alması tabii ki makul olabilir arkadaşlar. Fakat kısa vadede biraz daha yakın stoplu ilerlemek şart. Ama XRP'nin huyudur biliyorsunuz, durur durur birden hareketlenmeye geçer. O yüzden bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Davayla ilgili beklentiler içerisine girmek lazım. Burada haberler geldikçe XRP'de bir şekilde yürümeye devam edecek. Gözümüz kulağımız bir tarafta da XRP grafiğinde diyelim. Evet kıymetli arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer videomun ön plana çıkmasını isterseniz videomu beğenip güzel yorumlarla bizlere destek verebilirsiniz. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.